Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Diş Hekimi Gözde. DerDieDasWelt'le birlikte Run Gözde Run'da on birinci haftayı geride bıraktık. Bu haftaki bomba gibi gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben son aşamadaydım. Artık vize başvurum gelsin de vizeye başvurayım ve gideyim diye bekliyordum. Ve bu hafta muradıma erdim arkadaşlar. Vizeye başvurdum, konsolosluğa gittim ve bütün belgeleri eksiksiz verdim. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Öncelikle hepinizden bir hayırlı olsunu alırım. Süreç gerçekten beklediğimize göre çok uzun sürdü arkadaşlar. Özellikle vizenin başvuru süreci beklediğime göre çok uzun sürdü. Bu ara sanırım bir yoğunluk var, bilmiyorum. Ama bunu hani ben de bir şey yapamazdım. DerDieDasWelt de bir şey yapamazdı. Değiştirebileceğimiz hiçbir şey değil. Yetkililer size bir gün atıyor ve o güne kadar beklemek durumunda kalıyorsunuz maalesef. Vizeyle alakalı şöyle bir küçük ayrıntı oldu. Bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi benim başka bir yakın arkadaşım var aslında. O da Almanya'ya gitmek için uğraşıyor. Normalde verilen belgeler hep aynı ve vize başvurusunda da bir ön onay vermeniz gerekiyor. Ön onayınız olmazsa zaten vizeniz de kabul olmuyor. Ben de vizeye başvurmadan önce ön onayın bekleme sürecindeydim. Ben beklerken arkadaşımın ön onayı red oldu arkadaşlar ve neden red olduğunu asla anlayamadık. Arkadaşıma red gelince DerDieDasWelt'le birlikte hemen toparlandık. İşte ne oldu, şöyle oldu, ne yapabiliriz diye. Onlar hukuk ekibinden biriyle görüştüler ve bir avukatla tekrar orada temasa geçmişler. Sonrasında belgelerin formatının değiştiğini söylediler ve ben de herhangi bir sorun çıkmadan problemi çözmüş olduk. Öncelikle e, ön onayımı hızlı bir şekilde sağlayabildikleri için de DerDieDasWelt'e çok teşekkür ederim. Hızlı ve sorunsuz bir şekilde. Böylelikle hiçbir belgem eksik olmadan vizeye başvurmuş oldum arkadaşlar. Artık sadece vizeye sonucumun gelmesini ve Almanya'ya gitmeyi bekliyor olacağım. Çok heyecanlı bir süreç. Yani gözüm sürekli telefonda kargonuz yola çıkmıştır mesajını heyecanla bekliyorum. Zaten vizem geldiğinde de sizlerle paylaşacağım. Bu haftaki gelişmelerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.